Şimdi geri dönüşü olmayan bir yoldayım. İçim hep senden yana olsa da, içim hep kan ağlasa da, bir tarafım asla der gibi böler beni ikiye. An gelir haykırmak isterim seni deli gibi sevdiğimi, hala unutamadığımı. An gelir yaptıkların geçer gözümün önünden film şeridi gibi. Şu an ne yaptığını bilmem, duymam, görmem, sorarım kendime. Ben ona bir şeyler yazarken acaba gelir miyim aklına? O da benim gibi çareler arar mı? Her telefon çalışında içi acır mı? Benzetir mi başkalarını bana? Benim onu benzettiğim gibi. Artık geri dönüş yok bilirim. Eksikliğini hissetsem de, özlemeyi sayende çok iyi bilsem de, unutmak yerine istemeden, çaresizce kabullensem de bilirim artık çok geç. Ne sen dönebilirsin geri, ne de ben gel diyebilirim sana.